Merhaba, bu videomuzda balonlanmış teknik resimlerin direkt PDF olarak ya da TIFF olarak kaydedilmesi konusuna bakacağız. Buradan bakın, şunları da serbest hale getirelim. Tüm teknik resim üzerindeki ölçülerimiz balonlanmış durumda. Yapmamız gereken işlem Create PDF deyip PDF oluştur seçeneğiyle gördüğümüz gibi PDF'imizi oluşturabilmekteyiz. İsterseniz bunu TIFF içinde deneyebilirsiniz. Eğer çoklu bir balonlama yapmışsanız multi PDF derseniz hepsini ardı ardına PDF'ini kaydeder. Bunun haricinde örneğin iki balon sildik. Buradan tekrar yapmamız gereken işlem balonlanmış ölçülerimizi tekrar aynı seri numarasında, aynı numarada düzenleyebilmesini sağlamak. Bununla beraber bakın burada bir takım seçeneklerimiz daha var. Gördüğünüz üzere. Örneğin bu seçeneğimizi seçip bunu komple parça açıklama kısmına yaz dediğimiz zaman bakın ürün ağacında orada seçilmiş olan yazıyı buraya otomatik olarak aktarabilmekteyiz. Buradan bakın tekrar malzeme diyorum. Malzeme kısmına otomatik olarak getirebiliyoruz. Finish diyorum. İstediğimiz part name kısmına aktarabilirsiniz. Bu şekilde oluşturabiliyoruz. Bakın burada yapmamız gereken işlem tekrar part name dediğimiz zaman bu tarafa bunu otomatik olarak aktarabilmekte. Bununla beraber notlar ekleyebilirsiniz bakın. Dilediğiniz şekilde notlar ekleyerek bunların renklerini değiştirebilirsiniz. OK dediğimiz zaman gördüğümüz gibi PDF üzerine notlarımızı eklemiş olduk. Bununla beraber Options seçeneğimizle balon tipleri, balonların boyutları, grid seçeneği bakın. Örneğin gridimi aktif ettim. Buradan şu adetlerimizi arttırarak ya da azaltarak gridlerimizi ayarlayabilmekteyiz. Balonlarımızın rengi, balonun dış çerçevesinin rengi, yazının içi, bunların hepsi buradan ayarlanabilmekte. Burası da bizim options kısmımız idi. Bu şekilde bütün teknik resimlerin üzerindeki ölçülerle beraber yazıları da rapor edebilmekteyiz. Tek yapmamız gereken bakın buradan Inspection Planner deyip bunları Rapor halinde Excel'e atmak. Gördüğümüz gibi bütün delik operasyonları, pardon, operasyon tipleri, zonları direkt kendi içerisinde bulunabilmekte.